Şimdi evden çıkarken hazırlandım. Sonbaharın gelmesiyle beraber ten ürünleri kullanmaya başladım. L'Oreal Paris True Match fondöteni ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Bunun çünkü içeriği yenilendi. E vitamini, hyaluronik asit var. Bu sayede cilde besleyici özelliği ve canlı ve parlak gösteriyor. Ben çok fazla highlighter kullanmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Bu zaten benim en en sevdiğim fondötenlerden biri. Maskara uygulayacağım. İpek kirpikleri çıkardım ve artık daha hacimli ve daha volümlü gözükmesini istediğim için e, çok güzel L'Oreal Paris'in yeni X X Large. Bu hem primer'ı hem de e, çift katlı özelliği olan bir maskara. İlk önce primer'ını kullanıyorsunuz, sonra maskarayı kullanıyorsunuz. Sonra yoğun hacim veren maskarayı uyguluyorum. Oha. Zaten wow. Şoktayım. Kirpiklerim <laughs> çok uzamadı mı? Hem uzadı hem dolgunluk verdi. Mükemmel. Oley.